Sevgili sektör bileşenleri, kıymetli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ülke ve sektör olarak bir arada birlik bütünlük halinde olmanın en önemli olduğu bu günlerde böyle bir organizasyon yapılması bizi çok mutlu etti. Burada önemli olan küresel sermayenin karşısında dik durmaktır. Küresel sermayeye karşı dik durabilmek için birlik beraberlik içinde ve özveriyle çalışmamız lazım. Biz hiçbir zaman yabancı sermayenin karşısında değiliz. Yatırım yapan, üretim yapan, ihracat yapan, ülkemize ve sanayimize, istihdamımıza fayda sağlayan her türlü sermaye bizim için eşittir. Ancak ülkemizi sömürü düzenine sokup ucuz iş gücü, ucuz emek ve sektörü yok etmeye çalışan sermayenin de karşısındayız. Yerli sermayenin, yerli sanayicinin yanında olmak yeterli bir söylem değil. Bunu hayata, hayatta fiiliyata geçirmek gerekmektedir. Söylemlerde kalan bir iş icraata geçmediği sürece hiçbir önemi yoktur. Bu nedenle siz sektör bileşenleri, meslektaşlarımıza düşen en büyük görev sahada özveriyle birlik ve bütünlük adına, yerli sanayici ve sermayenin korunması adına işbirliği ve arkadaşlık yapmanızdır. Bizim sizlerden beklentimiz ve sizlere göstereceğimiz yol da bu yönde olacaktır. Bu fuarın sektörümüze hayırlı olmasını diliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.